Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Galatasaray'a İtalya'dan yeni forvet. Galatasaray'ın Fiorentina forması giyen Luka Jovic'i kadrosuna katma ihtimalinin bulunduğu öne sürüldü. İtalyan basında yer alan haberde Fiorentina'nın ara transfer döneminde kadrosuna yeni bir forvet takviyesi yapabileceği öne sürüldü. Ancak İtalyan ekibinin transferden önce satış yapması gerekiyor. Frankfurt'ta gösterdiği performansın ardından Real Madrid'e 60 milyon euro karşılığında transfer olan Luka Jovic, İspanyol devinde beklentilerin altında kalmıştı. Sırp golcü Real Madrid'den Fiorentina'ya satıldı. Fiorentina'da da istediği gibi performans gösteremedi. Şimdi kulüpten ayrılmak istiyor. Luka Jovic için Okan Buruk onay verdi. Şöyle bir güzel haber daha var. Seferovic'in menajer şirketiyle Luka Jovic'in menajer şirketi aynı. Yani o menajerlik şirketiyle aramız çok iyi. Bu transferin bitme olasılığı çok yüksek. Okan Buruk hem Icardi'yi hem de Luka Jovic'i aynı anda kullanmak istiyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Luka Jovic'i Galatasaray'da görmek ister misiniz? Seferovic Celta Vigo'ya transfer oluyor. Galatasaray'ın Haris Seferovic'in kiralık transferi için Kasımpaşa ile anlaşmasının ardından Benfica devreye girdi ve İsviçreli futbolcunun yeni takımı Celta Vigo oldu. 30 yaşındaki golcünün bonservisini elinde bulunduran Benfica, Seferovic için kiralık transfer için Celta Vigo ile anlaşma sağladığını ve Kasımpaşa'ya transferin gerçekleşmeyeceğini bildirdi. Benfica'nın bu haberi sonrasında Kasımpaşa'ya bilgi veren Galatasaray, Seferovic'e de durumu bildirdi. Seferovic, sağlık kontrollerinden geçmek ve sözleşmeye imza atmak için İspanya'ya gitti. Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı Seferovic, 10 Süper Lig maçında 300 dakika forma giydi ama gol atamadı. Galatasaray'da 6 numara avında. Ligde oynadığı son 10 maçından da galibiyetle ayrılan Galatasaray, orta sahaya takviye yapmak için kolları sıvadı. Sarı Kırmızılar genç bir 6 numara transfer ederek orta sahayı daha da güçlendirmeyi planlıyor. Aslan'ın hedefindeki iki isim de Fransa Ligi'nde forma giyiyor. Sarı Kırmızılar Fransa temsilcisi Strasbourg'da forma giyen Habib Diarra'yı listesine ekledi. Galatasaray 19 yaşındaki Senegal asıllı Fransız oyuncunun menajeriyle temasa geçti. 3 milyon euro piyasa değeri olan Diarra bu sezon 14 lig maçında forma giyerken bir asiste imza attı. Strasbourg altyapısından yetişen ve geçen sezon 600 bin euro değeri olan genç yetenek kısa süre içerisinde değerini katladı. Aslan'ın hedefindeki bir diğer isim ise Valenciennes'de forma giyen Mohamed Kaba. 21 yaşındaki Gine asıllı Fransız yıldızın güncel piyasa değeri 2,5 milyon euro. Bu sezon 17 karşılaşmada forma giyen ve bir gol, bir asist üreten Kaba, Beşiktaş'ın transfer gündemine girmişti. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk iki genç yıldızın transferine onay verdi. Yönetim iki genç yıldızın da potansiyelinin yüksek olmasından dolayı transferleri bir an önce gerçekleştirmek istiyor.
Patrick Van Aanholt da PSV için yola çıktı. Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un kadroda düşünmediği isimlerden biri olan Patrick Van Aanholt'un yeni takımı netleşti. Hollandalı futbolcu kendisine talip olan PSV Eindhoven'dan gelen teklifi kabul etti. Ülkesine dönmek için geri sayıma geçen 32 yaşındaki futbolcu Galatasaray'ın pazartesi günü yapılan antrenmanın ardından takım arkadaşlarıyla vedalaştı. Patrick Van Aanholt salı günü sabah saatlerinde İstanbul'dan ayrıldı ve Hollanda'ya gitti. Galatasaray'da Trabzonspor maçı öncesi alarm. Okan Buruk bir yandan Ümraniyespor sınavına hazırlanırken bir yandan Trabzonspor'la oynanacak derbiyi düşünüyor. Sarı Kırmızılı takımda Kerem, Berkan ve Barış Alper sarı kart sınırında ve Trabzonspor maçı öncesi Okan Buruk oyuncuların riske atmak istemiyor. Bu konuda oyuncuların önen tecrübeli teknik adam ayrıca bu sezon tüm lig maçlarında süre alan ve sınırda bulunan Kerem Aktürkoğlu'nu Ümraniyespor karşısında dinlendirmeyi düşünüyor. Kerem'in yerine idmanlarda Yunus Akgün deneniyor. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.